Başka mesleklerden futbola yönelen isimler: Jamie Vardy. Leicester City'nin efsane futbolcusu Jamie Vardy'nin hikayesi aslında oldukça bilindik. Deneyimli golcü, karbon fiber splint üreten bir fabrikanın işçisiydi. yirmi dört yaşına kadar ana işi işçilikti. yirmi beş yaşında ilk profesyonel sözleşmesini imzaladı. Hikayenin geri kalanını biliyorsunuz. Miroslav Klose attığı on altı golle Dünya Kupası tarihinin halen en golcü futbolcusu. yirmi bir yaşında profesyonel oldu Klose. Bunun sebebi Klose'nin aslında bir marangoz olması. Vardy gibi yokluk çekti desek yalan söyleriz çünkü o marangozluğu çok sevdiği için yaptı. Dünya futbol tarihinin en önemli kalecilerinden biri olan Peter Schmeichel ailesine epey yardım eden bir çocuktu. İlk başta bir tekstil fabrikasında boyama departmanındaydı. Ardından yaklaşık bir yıl boyunca evlere temizliğe gitti. Ardından Dünya Vahşi Yaşam Fonu'nun mağazasında satış elemanı ve sonrasında bu mağazanın sorumlu müdürlüğünü yaptı. Askerden sonra döşeme işine girdi. Ne zaman mı profesyonel oldu peki? yirmi dört yaşında.